Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması çok muhtemeldi. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun herkes de biliyordu.
Aslında herkes biliyordu Kemal Bey'in aday olacağını.
Evet, herkes de çok muhtemeldi diyorum.
İyi Parti de biliyordu.
Yani ben o süreci anlatıyorum, çok muhtemeldi diyorum. Ama onun kazanamayacak bir aday olarak takdim edilmesi isteniyordu. Bu algoritmayı bozmak için biz İYİ Parti olarak Sayın Meral Akşener'in oluşturduğu, Genel Başkanımızın oluşturduğu bir stratejiyle kazanamayacak aday söyleminin karşısına önce kazanacak aday söylemini yerleştirdik.
Koydunuz.
Şimdi kazanamayacak aday diye takdim edilirken kazanacak aday vurgusu yapmış olmamızı bir karşı hamle olarak okuyamadılar. Hatta iktidarın başındaki zat ile onun ortağı da kazanamayacak aday imajına o kadar inandı ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını arzu eden açıklamalarda bulundular, dikkatinizi çekerse.
Evet.
Şimdi bütün bunlar akarken bir hamle yapılması gerekiyordu. Altılı Masa başlangıç itibariyle parlamenter demokratik sisteme geçişin yol haritasını tanzim edecek ve seçim güvenliğiyle ilgili tedbirleri alacaktı. Ama Altılı Masa daha sonra Cumhurbaşkanı adayını da belirleyecek yetkiyle mücehhez kılındı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olarak çıkacağı artık anlaşılır olduğunda kazanamayacak aday diye takdim edilen Sayın Kılıçdaroğlu'nu kazanacak aday konumuna getirebilmek için de bir siyasi hamle gerekiyordu. Sayın Meral Akşener'in
Yani 2 mi artı 3 mü artı böyle mi okuyalım?
Sayın Meral Akşener'in kazanamayacak